yedi Ekim'den beri katil İsrail Gazze halkına bir soykırım gerçekleştiriyor. Maalesef Müslüman ülke liderleri de kınamaktan öteye geçemiyor. Diplomatik süreçler gerçekten çok uzadı. Bir buçuk yılı geçen bir süre var. Biz de Yeniden Refah Partisi Gençlik Teşkilatları olarak Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın talimatlarıyla seksen bir ilimizde eş zamanlı olarak Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde gönüllü olarak Gazze'de silah altında görev yapmak için dilekçelerimizi vermek için buradayız. Artık bu zulmün durması için Mehmetçiği Gazze'ye gitmesini, oradaki zulmü durdurmasını istiyoruz. Bizler de sadece hamasetten öteye geçmeyen bu söylemlerin dışında fiili olarak da gerekirse canımızı vermek uğruna ilk önde gideceğimize dair bugün beyanımızı vermek için teşkilatlarımızla birlikte buradayız. Biliyorsunuz yaşanılan süreçte Netanyahu Orta Doğu'da haritalar değişecek diyor. Bu soykırımın finansörü Trump orayı turistik bir bölge haline getireceğini söylüyor. İsrail ise çoluk çocuk demeden, genç yaşlı demeden her gün yüzlerce Müslümanı şehit ediyor. Bizler de Yeniden Refah Partisi Gençlik Teşkilatları olarak Erbakan hocamızın bizlere öğretmiş olduğu İsrail laftan değil güçten anlar sözünün gereği ve sadece İslam dininin namaz kılmak ve oruç tutmaktan ibaret olmadığını, cihat ibadetini de bizlere öğrettiği için Erbakan hocamızın bize gösterdiği bu yoldan sadece fiziki olarak da oraya gidip görev yapmanın bizim ibadetimizin farz olduğunu da beyan etmek adına teşkilatlarımızla birlikte bugün geldik Ankara'da Asker Alma Şubesi'nin önünde. İnşallah birazdan dilekçelerimizi vereceğiz.
Kolay gelsin. Teşekkürler.